Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, isteklerinize baktım. on tane altcoin seçtim. Bunlar hangileridir? Rose, X L M, Ontology, T R X, Cardano, Bel, Neo, U T K, S X P ve Chiliz. Bunlara bakacağız. Şimdi şöyle, yarın bir altcoin videosu daha gelecek. Bir on tane daha yapacağız ama bugünkülerin dışında bir on altcoin. Şimdi bu istekleri gelen like'lara göre değerlendirdim. En çok like'ı bunlar almış mesela. Yarın da başka bir on tanesinin isteklerinizi bu videonun en üst yorumunun altına yapabilirsiniz. Yarın sabah bir video gelecek. Hem Bitcoin hem altcoin videosu. Tek bir videoda birleştireceğim. Çünkü yarın bayağı yoğunum. Yani sabahki videoda hem Bitcoin hem altcoin analizi yapacağız. Bu tarz videoları hafta içi izlemek istiyorsanız, yani altcoin videolarını hafta içi izlemek istiyorsanız katıl butonundan en az orta seviyeden üye olmanız gerekecektir. Şimdi Rose ile giriş yapalım. Biliyorsunuz arkadaşlar, Rose'yi sepetimize atmıştık ve güzel yerlerden de aldık. Şu anda da bayağı kârda. Yani bir problem yok. Tabii her şey dalga dalga gittiği için bu da dalga dalga gidiyor. Yani daha tam zincirlerini kırmadı. Yani şu an önemli desteğimiz sıfır nokta yüz yetmiş dört seviyesi günlük destektir. Geri çekilmelerde orayı takip edeceğiz. Ve son kalesi de sıfır nokta yüz kırk bir seviyesi. Yani yüz kırk bir altında gün kapatmadıkça hiçbir şekilde paniğe gerek yok. Gördüğünüz gibi bu iki ortalama yani uzun süredir bizi destekleyen bir ortalamadır. Yani en kötü senaryo oraya düşer ve oradan yoluna devam eder. Yani normalde arkadaşlar şöyle, bu günlük mumlar daha gün kapatmadığı için yani şu an kırmızı mumu baz, baz almak hata olur. Gün kapatana kadar tek, tekrar yükselip yeşil mumla kapatıp yoluna devam edebilir. Şimdi dört saatlikte de M A yirmi birden destek aldığını görüyoruz. Bu sarı ortalama önemli bir ortalamadır. Tutunamazsa arkadaşlar diğer gideceği yer yüz seksen altı seviyeleri. Düşüşlerde de orayı takip edin. Yükselişlerde hedef ne olabilir? İlk etapta sıfır nokta iki yüz beş orası hedefimizdir. Daha sonra da şöyle sıfır yirmi iki seviyeleri hedefimiz olacaktır. Günlük grafikte de Bollinger Bandı'nın daraldığını görüyoruz. Üst bandımız iki yüz yirmi seviyesi. Yani yarmamız lazım arkadaşlar. Şöyle Bollinger Bandı'nın dışında günlük kapanışlar gelmesi lazım. Şöyle sıfır nokta iki yüz yirmi yedi üzerinde gün kapatırsa yükselişler sertleşir diye düşünüyorum. Şimdi bir de haftalık grafiğe bakalım. Büyük resimde ne durumda? Evet, bakın haftalıkta da parabolik bir trendinin olduğunu görüyoruz. Yani henüz e, bir sıkıntı yok. Haftalık grafikten bakınca bir sıkıntı görükmüyor. Bu hafta ilk kez Bollinger Bandı oluşmaya başladı. Ve Bollinger Bandı oluştuktan sonra üst banttan bir satış yedi. Yani şöyle özellikle sıfır nokta iki yüz yirmi yedi üstünde hafta kapatırsak yani yolculuğa sert bir şekilde devam eder. Büyük resimde bozulma nasıl olur? sıfır nokta yüz otuz beş altında hafta kapatırsa. Yani bu olursa o zaman bu parabolik trend bozulur, düşüş trendine girer diye düşünüyorum uzun vadeli. Ama şimdilik bir problem görünmediği için e, beklemeye devam arkadaşlar. Rose'de durum bu. X L M'ye bakalım. Bayağı bir istek geldi X L M'den. Orada durum nedir? Haftalıkta bakıyoruz ki yönü yukarı çevirmiş gibi duruyor. Yani haftalık böyle kapatırsa arkadaşlar kademeli olarak sıfır elli beşlere kadar bir yükseliş gelebilir X L M'de. dört saatlikten bakınca ne görüyoruz? dört saatlikte de M A onda tutunuyor. Yani arkadaşlar düşüşlerde önemli desteğimiz sıfır nokta kırk iki kırk üç bandı. Orayı takip edin. Oralardan tepki alır diye düşünüyorum düşerse ilk etapta. Ee, ve buradan yükselişe geçerse de hedefinde sıfır nokta kırk yedi var arkadaşlar. Orayı da takip edebilirsiniz yükselişlerde. Günlük grafik ne diyor bize? Günlükte de Bollinger bandını yarmışız. Son ortalamanın üzerindeyiz. Pozitif bir durum görüyoruz. Yani bu grafiğe göre yani sıradaki hedefi kırk yedi gibi duruyor. Daha sonra elli bir ve daha sonra da elli dört seviyelerini takip edeceğiz. Günlük grafiğe göre. Ne olmaması gerekiyor düşüşlerde? Hmm, şöyle otuz dokuz altında, pardon, şöyle otuz sekiz seksen altında gün kapatmadıkça yola devam gibi duruyor günlük grafiğe bakınca. Haftalığa bakalım bir de o ne diyor bize. Yani haftalıkta yani olumsuz bir şey görünmüyor henüz. Yani haftalık bazda da otuz bir altında hafta kapatmayacak ki büyük trendini bozmaz. Yani X L M'de durum bu. Şimdi ontolojiye gelelim. Yani ontolojide güzel duruyor haftalık grafikte. Yani ta şu seviyelerdeyken, bir dolar seviyelerindeyken ben ontolojinin bu hareketi yapacağını söylemiştim. Biliyorsunuz eski videolarımda söyledim. Hani birçok coin bu hareketi yaptı. Ontoloji henüz yapmadı. Sabrederseniz ontolojide de böyle bir hareketin gelebileceğini söyledim. Ve güzel de geldi. Şimdi bakalım ne durumda. Haftalıkta pozitif tabii ki. dört saatlikte de fena durmuyor. Yani önemli destek ne dört saatlikte? bir nokta yetmiş üç. Oranın altına dört saat kapatırsa yani kısa vadeli biraz daha yataya geri çekilmeye bağlayabilir. Yükselişlerde de hedefinde bir doksan bir var gibi duruyor. Günlük grafiğine bakalım. Yani günlükte de Bollinger üst bandına yapışmış bir vaziyette gidiyor. Yani üst bandı kıramazsa bir M A on retest yapabilir. Diyelim bir gün yaptı bir elli yedi. Her gün yükselmektedir arkadaşlar. Diğer gün bir altmış, bir altmış dört öyle öyle gidiyor yani.
Şimdilik e, pozitif, olumsuz değil. Ama arkadaşlar dalgalarla hareket ettiğini varsayarsak piyasaların e, bir satış geldi diyelim. O zaman yüz elli altı, yani bir nokta elli altı bölgelerini takip etmekte fayda var. Haftalık grafikte zaten bir pozitif durum var. Yani bir sorun yok. Yani bu saatten sonra boğa rallisinin bitmesi için bu üründe sıfır nokta seksen üç altında hafta kapatması gerekiyor. Bu olmadıkça kesinlikle panik yapmaya gerek yok. Yani tabii bu kadar yükselmiş, bayağı bir düşüş gelmesi lazım ki teyit edilsin. De arkadaşlar işte son iki haftada özellikle çok sağlam bir yükseliş yaptığını görüyoruz. Yani sert yükseliş yaptığında da destekler derinde oluyor maalesef. Yani şöyle daha erken desteklerimiz de var tabii ki ama hani trend ne zaman döner? Yükseliş trendinde yükselen dipler tepeler olur. Alçalan dip oldu mu büyük resimde o zaman ayı piyasası teyit edilir. Şimdilik son dibimiz bura olduğu için seksen üç seviyesi. Yani teyit oradan geçiyor arkadaşlar. Yani büyük resimde bir problem görünmüyor. Kademeli olarak böyle çanağı tamamlamaya gidiyor gibi hali var. Yani sıradaki hedef bence iki otuz yedi olabilir. Eğer yükseliş devam ederse. Ontolojide durumlar bu şekilde. Gelelim T R X'e. T R X Binance'dan bakalım. Yani güzel, bakın arkadaşlar bu da çanağı tamamlamaya gidiyor. Normalde T R X'in hedefi sıfır nokta yirmi seviyeleri. Yani bayağı bir yolu var gibi duruyor şöyle bakınca ama hani düz çizgi gitmeyebilir. Şöyle mesela burada da bayağı sert gitmiş. Sonra bir satış gelmiş. Görüyorsunuz sert bir satış. Ondan sonra tekrar yoluna devam etmiş. De mega rally gelirse durmadan gider. O ayrı konu tabii ki. Ya benim önerim ne? Eğer sepetlik için düşünüyorsan yükselmemiş altcoin'ler var. Hani şu son T R X'in son hareketini yapmamış bir sürü altcoin var. Grafikleri inceleyebilirsiniz. Yani dediğim gibi yirmi hedefi var. sıfır yirmi hedefi var T R X'in. Haftalık grafiğe bakınca. Tabii dediğim şekilde düzeltme de gelebilir önce. Tamamen büyük resim. Bu büyük resim günlük grafik değildir, saatlik grafik değildir. Önümüzdeki haftaları temsil eder. Örnek vereyim. Ve hafta içinde her hareket gelebilir. Günlük grafikten bakınca da yani şöyle bir boğa bayrağı var gibi duruyor. Onun hedefi de bir yirmi dokuz seviyeleri gibi duruyor. Yani bu saatten sonra T R X sıfır seksen dört altında gün kapatmaması gerekiyor. Bunu da görüyoruz günlük grafiğe bakınca. Yani seksen dört altında gün kapatmadıkça sıkıntı yok. dört saatlik grafik ne diyor? Yani burada da yani seksen dört arkadaşlar sıfır seksen dört altında bugünden itibaren gün kapanışı gelmedikçe korkulacak bir şey yok. Tutmaya devam edebilirsiniz. Şimdi rally geldim, ne kadar şiddetli geleceğini kimse bilmiyor. Yani nerelere gidebilir kimse bilmiyor. Şu an benim önümdeki direnç sıfır nokta yirmi seviyeleri. Bir de aylık grafiğe bakalım. Ee, ay kapanışı tam eski tepesinde yapmış. Üstüne atmış mı ki? Bakalım bir.
Yani az bir şey üzerinde kapatmış. Yani aylık da aslında rekor aylık kapanışını yapmış T R X. Sadece rekor haftalık kapanışını yapamamış. O da sıfır nokta yirmi seviyeleri. Yani kademeli olarak ben önümüzdeki haftalarda oraların görüleceğini düşünüyorum bir şekilde. T R X'te durum bu. Şimdi adaya bakalım. Bayağı isyan bayrakları havada uçuşuyor. Adada. İnsanlar e, bezmiş durumda. Ve arkadaşlar çok kötü durmuyor yani. Ada nerede nerelere geldi yani. Normaldir böyle hareket etmeleri. Bakın ada için çok basit bir şey söyleyeceğim size. Bugünden itibaren ada bir nokta sıfır dört altında hafta kapatmadıkça arkanıza yaslayın ve izleyin. Hedefinde nere var ilk etapta? sıfır nokta elli. Yani orası ilk hedeftir. Ve devamı da gelir diye düşünüyorum. Hani ada daha bence yolculuğunu bitirmedi. Daha çanağını yeni tamamladı arkadaşlar, biliyorsunuz. Yani çanak kırıldıktan sonra dedim ki bu bir retest hareketi Cardano'da. Sabredin dedim, biliyorsunuz. Yani Cardano retest yaptı, şimdi yoluna devam edecek. Dediğim şekilde yoluna devam etmesi için ne yapmaması gerekiyor? bir sıfır dört altında hafta kapatmayacak. Hepsi bu. Hepsi bu arkadaşlar. Daha üç hafta önce daha da alt seviyedeydik. Yani bir doların altını görmüştük. Şimdi Happy Top'u diyorum ki bir nokta sıfır dört. Oranın altında hafta kapatmadıkça tutmaya devam edin. İçiniz rahat bir şekilde. Tüm gün ekran başında da durmanıza gerek yok. Haftalık kapanışı takip etseniz yetecek. Zaten aşırı bir yükseliş geldi mi bir yerlerden haberiniz olur. Gelelim Bel'e. <clears throat> Bel'i de sepet videomuzda söyledik. <coughs> Pardon arkadaşlar. Yani Bel fena duruyor arkadaşlar. Kötü durmuyor yani. Fena dedim, güzel duruyor o anlamda dedim yani. All time high'ını yapıyor sürekli. Yani büyük resimde de parabolik bir şekilde gidiyor. Hiçbir problem görünmüyor. Yani güzel de kar yaptık. Bayağı bir kar yaptık Bel'den. En son sepetimizden bir bakayım bir ne kadar. Şöyle yirmi sekiz Mart attıydık onu. Şöyle şu saatlerde yani üç kırk altılardan falan aldıydık galiba. Şimdi beş on altı olmuş arkadaşlar. Yani nereden nereye gelmiş. Kademe kademe gidecektir diye düşünüyorum. Şimdilik dört saat Bollinger üst bandından satış yemiş. O yüzden bir frenleme var. Ee, günlüğe bakalım o ne diyor bize. Günlükte de yani son tepeyi kırmaya çalıştığını görüyoruz. Yani gün kapanışı bu şekilde gelirse çok pozitif yansıyacağını düşünüyorum ben. Yani dört saatlikten baz alırsak e, bakalım bir dört elli altında dört saat kapatmaması gerekiyor. Yani bu olmadıkça bir problem yok. Ha oldu diyelim, düzeltmeye gider vesaire. Hala büyük resimde görüntü değişmez. Haftalık grafiğe bakalım.
Şöyle. Yani büyük resimde görüntü bu arkadaş. Yani korkulacak bir şey yok diyor büyük resim. Bir geçen hafta bir retest yapmış böyle M A ona. Ondan sonra yükselmiş vesaire. Yani fena durmuyor arkadaşlar. Yani ben güzel yerlere gideceğini düşünüyorum Bel'in. E, zaten son birkaç gündür güzel hareketler de yaptı. Kendini ispat etti diye düşünüyorum. Sabredin arkadaşlar. E, günü gelince sepetler satılı, satılacağında videolar çekeceğiz. Bel'de durum bu. Gelelim Neo'ya. Neo da güzel yükselmiş. Bakın dört saatlikte Neo hedefi şu an elli yedi dolar gibi duruyor. En son Neo analizlerimde seksen dolar hedefimden bahsetmiştim biliyorsunuz. Yani hedefim derken bende Neo yok. Ama hani hedefte seksen dolar var diye bahsetmiştim. Oraları da kademe kademe gidip göreceğimizi düşünüyorum Neo'da. Günlük grafiğe bakalım bir. Bakın günlükte de güzel duruyor. Bir problem yok. Günlükte son tepesini kırmaya çalışıyor. Şubat'taki tepesini. Yani çok güzel arkadaşlar. Hiçbir sorun yok yani. Bir haftalık grafiğine bakalım mı? Yani bu saatten sonra Neo otuz dört altında kapatmadıkça arkadaşlar haftalık kapanış mega rally devam ediyor. Hiçbir problem yok. Şuradaki tepeyi baz almıştım daha önce. seksen pardon aylık grafikten baktıydık. Şurası seksen dolar. Orası ilk hedef gibi geliyor bana. Daha sonra da nereler vardı bir bakalım bir. doksan üç dolar hedefi var ikinci etapta. Ama ilk olarak seksen doları takip etmekte fayda var. Günlük grafiğe bir daha açayım. Yani günlük bazda da kırk dört altında gün kapatmadıkça problem yok. Yani arkadaşlar bayağı sert gitmiş. Şimdi destekler de çok derinde oluyor. Mesela bir haftada ne kadarlık bir yükseliş yapmış? Yani yüzde kırk üçlük bir yükseliş yapmış. Yani teknik olarak son kalesi de kırk dolar bunun. Yani şöyle yapabilirsin. kırk dolar altında günlük kapanış görmedikçe tutmaya devam edersiniz. Diplerden aldıysanız <clears throat> rally gelince satacağım diye aldıysanız kırk dolar kırılmadıkça akışına bırakın derim. Yani büyük resimde bir bozulma yok. Kısa vadede olumlu. Ha, geri çekilmeler gelebilir. Nerelere gelebilir örnek vereyim. Yani elli dörtte bir destek, elli üç elli dört bandında bir desteğimiz var. Daha sonra da elli bir bandında, elli iki bandında bir desteğimiz var. Daha sonra da kırk sekiz bandında bir desteğimiz var. Geri çekilmelerde o noktaları takip edebilirsiniz. Gelelim U T K'ya. O da vardı sepetimizde biliyorsunuz. Yani biraz zayıf hareketler etti biliyorum. Biraz sabırlı olmanız gerekecek. Yani iyi bir şeydir arkadaşlar. Böyle hani iyice yerini sağlamlaştırıyor, dibini yapıyor, oluşturuyor dibini iyice. Ondan sonra birden patlayıp gidecek diye düşünüyorum. Ne zaman yaptık biz bunu? Bu seviyelerden aldık. Bakayım bir.
Yani şuralarda falan. Yani aldığımız seviyenin bir tık, bir tık üstüne gitmiş arkadaşlar. Ya veya tam paralel gidiyor. Ve düzeltmesini bitirmiş. Şimdi yoluna tekrar devam etme çabası içinde olduğunu görüyoruz. Şimdi bu saatten sonra U T K ne yapmamalı? Yani ne yapmamalı? Ona bakalım. Hmm. sıfır elli yedi altında gün kapatmaması gerekiyor bence. Yani bu olmadıkça bir problem yok. Şu an ilk hedef olarak sıfır altmış dokuzu belirleyebiliriz. O ilk hedef. Haftalık grafikten bakalım. Şöyle diyelim hafta böyle yeşil mumla kapattı. O zaman işimiz daha da kolaylaşır. elli yedi altında hafta kapatmadıkça bir sıkıntı olarak görmeyiz durumları. Çünkü o kapanışı yaparsa ilk kez alçalan dip yapmış olur büyük resimde. Bu olmadıkça problem yok. Yani bu da kademeli olarak yükselişine devam ediyor. Yani sabredin arkadaşlar. Yani cidden güzel alım yerinden aldık biz bunu. Şimdi sabretmemiz gerekiyor. U T K'da durum bu. S X P'ye bakalım. O da yirmi beş altcoin'luk sepette vardı biliyorsunuz. S X P de fena gitmiyor. Hatta bu dört saat bir pump gelmiş. Yani güzel bir hareket yapmış. Kademe kademe dalga dalga yürüyor arkadaşlar. Korkulacak bir şey yok S X P'de. Günlükte Bollinger üst bandı hedef dört nokta sıfır yedi. Yani o bölgeler önemlidir. Oraya bir şekilde ulaşacağını düşünüyorum kısa zamanda. Nerenin altında kapatmaması gerekiyor? iki seksen altında gün kapatmaması gerekiyor. Bu olmadıkça büyük resimde hiçbir şekilde bozulma yoktur. Haftalık grafiğe bakalım. Haftalık da çok güzel duruyor. Orada da bir sorun yok. Hmm, yani iki yetmiş diyelim arkadaşlar. Oranın altında hafta kapatmadıkça hiçbir problem yok S X P'de. Bir çanak var biliyorsunuz. Orayı tamamlamaya çalışıyor. Mesela kırmış, e, şu tepeyi kırmış. Retest etmiş. O da başarılı. Şimdi yoluna devam etmeye çalışıyor. Yani ilk hedefi ne olabilir bunun? beş yirmi bir. Yani bir şekilde oralara uğrayacağını düşünüyorum. Düzeltmesi bitsin. Mesela yeni yeni harekete geçmiş. Yani beş yirmiler hedef olabilir S X P'de. Şimdi Chiliz'e bakalım. Chiliz e, uçtuğu gün bir gün sonra altcoin videomda ne dedim arkadaşlar? Chiliz biraz sıkıntılı. Yani çok sert yükseldi. Buradan alınmaz. Buradan alınmaz. Bir düzeltme bekliyorum. Bakın o günden beridir düzeltiyor. Bir türlü toparlayamadı. Şimdi dört saatlikte M A iki yüz, M A iki yüz var. sıfır nokta kırk iki seviyelerinde. Oralar çok önemli destek. Günlük bazdan bakalım bir de. Günlükte de M A yirmi birde tutunduğunu görüyoruz. Yani kaç kere kırmayı denedi, bir türlü kıramadı. Yani kırmadıkça sorun yok. Kırarsa sorun var. Şöyle bakalım bir, her şeyi bir kapatalım.
Yani dört saatlik grafikte de düşen bir trend var. Net bir şekilde görünüyor. Yani ilk adım nedir? İlk adım arkadaşlar şöyle sıfır elli altı üstünde bir günlük kapanış görmemiz lazım. dört saatlik de yetmez. Günlük kapanış. Yani ya da şöyle de olabilir. elli beş diyelim arkadaşlar. Günlük bazda ilk yükselen tepesini yapacak. Bu olmadıkça bulaşmayın. Bakın bu olmadıkça bulaşmayın. Çünkü Chiliz dediğiniz coin yüz kat yükseldi arkadaşlar. Yani yüz katlık bir yükseliş yaptı bir senede. Ve kısa zamanda da yirmi x'lik bir yükseliş yaptı biliyorsunuz. Yani şöyle diyeyim, projesi de iyi olabilir, o ayrı. Yani tabii atıyorum ayı gelse bile tekrar da boğa gelir. Bu projesi iyi olduğu için yükselişine devam eder ilerleyen zamanlarda. Ama şimdi biz ona bakmıyoruz. Biz temkinli gideceğiz. Basit, sadece şöyle elli beş üstünde bir gün kapatsın arkadaşlar. Hepsi o yani. Şöyle bakayım. Yani elli beş iyi iyi. elli beş üstüne gün kapatması lazım. Olur ya, atıyorum bir M A yirmi bir kırılırsa şuradan yani kademeli düşüş trendine girebilir yani. Öyle bir sıkıntı var. Neticede alçalan tepeler, alçalan dipler var. Demin baktığımız hiçbir coin'de yok bu. Sadece Chiliz'de var. Ama deminki coin'ler de yerinde sayarken Chiliz yürüyordu. Şimdi şöyle, altcoin boğası böyle bir şey bakın. Yani o Chiliz'deki hareketleri birçok altcoin'de göreceğimizi söylemiştim ta o zamanlar. Ve göreceğizdir de. Yani siz bu hareketi yapmış bir coin yerine bu hareketi yapmamış bir coin'e yönelebilirsiniz. Ha, elinizde varsa da <clears throat> dediğim şekilde sıfır elli beş üstüne gün kapatırsa yoluna devam eder. Bunu yapamadıkça da temkinli olmanız gerekecektir arkadaşlar. Yani henüz olumluya dönme. Tek olumlu tarafı M A yirmi birde duruyor. Ha, denemek isteyen deneyebilir buralardan. Neticede bir desteğe gelmiş tabii ki. Dileyen de e, kırılımı bekler. Düşen trendin kırılmasını bekler. Ona göre pozisyon alır. Yani arkadaşlar Chiliz'de durum bu. Net bir şey yok. Tamam, desteğini almış buradan. Ama bir yükselen tepe yapmasını beklemekte fayda var. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.